Öznel betimleme, duyguların, öznelliğin ağır bastığı betimleme türüdür. Anlatılanlar kişiye göre değişen nitelikler ve ayrıntılardır. Aşağıdakilerin hangisi yukarıdaki görseli öznel betimleyen birinin söyledikleri olamaz? B, C ve D seçeneklerine baktık, baktığımızda arkadaşlar öznel betimlemeden söz edebiliriz. Kişinin duygularını ağır bastığı, anlatılanların kişiye göre değiştiği, nitelikler ve ayrıntılara yer verildiği cümlelerdir. Bakın B seçeneğine bakalım. Martılar özgürlüğe açıyor kanatlarını. Deniz canlı ve uyanık. Güneş yüzünü saklıyor herkesten. Denizden, martılardan, tepelerden. Kız Kulesi'nin hizasında çay ve simit faslı ne güzel bütünlük oluşturuyor. Çay kaşığı çay bardağının içinde ahenkle duruyor. Burada anlatan kişinin ayrıntılarından söz ediyoruz. Kız Kulesi'ne bakarken simit yemek ve çay içmek, martıların çığlıklarını, denizlerin dalgalarını duyarken, İstanbul'un tepelerinde minareler gökyüzüne ellerini açmış gibi yükseliyor. Dumanı tutuyor çayın, efkarın, hayalin. Burada da öznel betimlemeden söz ediyoruz. Bulutlar gri, güneş olmayınca renksiz bir hayat var sanki. Deniz ne siyah ne mavi. Yalnızca tavşan kanı bir çay var önümde, bir de simit. Eh işte, biraz renkli. Kız Kulesi az ötede, biraz daha ötede İstanbul'un tepeleri kartpostallardaki gibi. Yine burada da öznel betimlemeye yer verilmiş. A seçeneğine baktığımızda ise yukarıdaki görsel tıpkı olduğu gibi gösterilmiş. Bakın, Marmara Denizi'nin dalgaları üstündeki martılar kanatları açık şekilde uçuyor. Deniz ne durgun ne de aşırı dalgalı. Kız Kulesi'nin karşısında bir bardak çay ve simit tahta sehpanın üzerinde duruyor. Uzaklarda İstanbul'un tepelerindeki camilerin kubbeleri ve minareleri görünüyor. O halde bu öznel bir betimleme olduğunu söyleyemeyiz. Doğru yanıt A seçeneğidir.